Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size General Mobile Discovery modeline nasıl format atacağınızı göstereceğiz. General Mobile Discovery modeline format atabilmek için iki farklı yol var. Bu yollardan size en uygun olanını kullanabilirsiniz. Kullanabileceğiniz yöntemlerden ilki menü üzerinden fabrika ayarlarına sıfırlama yapmak, ikincisi ise tuş kombinasyonuyla kurtarma moduna yani recovery moda ulaşmak. İlk yöntem için menü üzerinden ayarlar, tüm ayarlar, yedekle ve sıfırla, fabrika verilerine sıfırla yörüngesini izlemelisiniz. Burada bir seçim yapmanız lazım. Burada telefonu sıfırla ve OK dediğinizde e, telefon sıfırlama işlemini yapacak ancak belleklerden sadece birini silecek. Eğer telefonun tamamının silinmesini isterseniz, yani tüm belleğin temizlenmesini isterseniz telefon belleğini sil bölümünün yanındaki kutucuğa tik atmalısınız. Bu aşamada telefonu sıfırla ve OK dediğinizde telefon sıfırlama işlemi için kapanacak ve daha sonra temizlenmiş olarak yeniden başlayacak. Kurulum aşamasını geçerek telefonu yeniden kişiselleştirmeye başlayabilirsiniz. İkinci yöntem ise donanımdan format, yani telefonu tuşlarla formatlamak. Bu yöntem daha çok ekran kilit deseni bloke edildiğinde ya da unutulduğunda kullanılır. Bu yöntemi uygulayabilmek için basit bir tuş kombinasyonu yapmalısınız ancak öncesinde telefonu kapalı konuma getirmelisiniz. Telefon kapalı durumdayken açma kapama tuşuyla birlikte ses açma tuşunu da kullanmalısınız. Yani telefonu iki tuşla birden açmak zorundasınız. Bu iki tuşa birlikte basıyorum ve Android Robot gelene kadar bekliyorum. Önce bir General Mobile yazısı gelecek. Kısa bir süre sonra da telefon Android Robot'u gösterecek. Gördüğünüz gibi Android Robot geldi. Bu aşamada bir kez kilit tuşuna, yani güç tuşuna basmanız gerekiyor. Bir kez kilit tuşuna basıyorum ve telefon kurtarma moduna geçiyor. Burada dokunmatik çalışmaz. Burada dikkat etmeniz gereken bazı detaylar var. Dokunmatik çalışmadığı gibi aşağı yukarı yapabilmek için de sadece ses kısma tuşunu kullanmanız gerekiyor. Daha doğrusu telefon bu menü üzerinde yukarı doğru hareket etmiyor. Sadece aşağı doğru hareket ediyor. Bunun için ses kısma tuşunu kullanacaksınız. Ses açma tuşu bu bölümde onay işlevi görür. Ee, bu yandaki kilit tuşu ise bu ekranda sadece ekrandan çıkmanızı sağlayacak bir işlem görür. Bakın gördüğünüz gibi bastığımda az önce ilk karşılaştığımız ekrana dönüyor. Tekrar bastığımda kurtarma moduna geçiş yapıyor. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset seçeneği üzerine geliyorsunuz ve ses açma tuşuyla onaylama yapıyorsunuz. Yine ekran teyit amaçlıdır. Yine ses kısma tuşuyla aşağı doğru inip Yes, Delete All User Data seçeneği üzerinde yine ses açma tuşuna basıyorsunuz. Telefon sıfırlama işlemini yapıyor ve az önceki ekrana geri dönüyor.
İlk ekrana döndü. Aslında şu anda işlem tamam. Ancak yine ses kısma tuşuyla aşağı inip Wipe Cache Partition seçeneğini de ses açma tuşuyla onaylarsanız telefonun gereksiz ön belleği de silinir. Bu da telefonun daha sağlıklı çalışmasını sağlar. Telefon şu an ön belleği de sildi ve aynı ekrana geri döndü. Artık buradan çıkış yapmak için en üstteki Reboot System Now seçeneğini ses açma tuşuyla onaylayıp telefonun kurulum aşamasına geçebiliriz. İşlem bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.